Yıl 1945. İkinci Dünya Savaşı sona ermiş, dünya tam barış ortamına boğulacakken ortaya büyük bir sorun çıkmıştı. Nitekim savaştan sonra iki ayrı zıt fikre sahip iki büyük süper devlet vardı. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği. Birbirlerini alt etmek için harekete geçeceklerdi. Fakat doğrudan doğruya değil, ellerindeki kozlar yani ülkeler ile bunu yapacaklardı. Bu da Soğuk Savaş'ın başlaması anlamına geliyordu. Yıl 1959. Soğuk Savaş'ta mücadele eden dünya sarsılmak üzereydi. Nitekim Küba'da Amerika taraftarı Batista rejimi devrilmiş ve yerine komünist fikirlere sahip Fidel Castro geçmişti. Bu Amerika'yı oldukça sinirlendirmiş olacak ki defalarca kez Castro'yu devirmek için planlar yapmıştır. Castro da Amerika'nın en büyük düşmanı Sovyetler Birliği'ne gider der ki, dostum, Amerika'dan nefret ettiğini biliyorum. Bu yüzden onların burnunun ucunda bulunan bir ülkeye füze yerleştirmek istemez miydin? Aynen, bu ülke Küba'ydı. Nitekim ABD en büyük düşmanı Sovyetler Birliği'ne karşı olası bir nükleer savaşta füzelerini Sovyetlerin hemen yanı başında olan Türkiye'ye yerleştirmişti. Bu harekete karşılık Sovyetler Birliği ve Küba arasındaki ilişki arşa çıktı ve Sovyetler Küba'ya kendi füzelerini yerleştirdi ve bunun sonucunda füze krizi patladı. Ekim füzeleri krizi olarak da bilinen bu krizin en önemli özelliği nükleer silahlara sahip iki süper gücün dünyada ilk kez doğrudan doğruya karşı karşıya gelmesidir. Yani gençler, olası bir savaşta ABD Türkiye'yi, Sovyetler de Küba'yı silah olarak kullanacaktır. Lakin kimi taraf Sovyetler Birliği'nin burada ustaca bir oyun oynadığını söylemektedir. Nitekim füzeler yerleştirildikten sonra Sovyetler Birliği, "Hey Amerika, seni lanet olası komünist köpek. Bunun anlamı nedir? Ananın ağzımı bozma istersen Ramazan ayında. Ya ne dersen de birader, bu yaptığın alçaklıktır. Harika. Demek düşmanımı iyi örnek alıyormuşum. Bana bak. Derhal o füzeleri kaldırıyorsun. Tamam, kaldırırım. Sorun değil. Ama önce sen Türkiye'deki füzeleri kaldıracaksın. Sovyetlerin füzeleri yerleştirmelerindeki en önemli kural bir nükleer savaş değil, aksine Türkiye'deki füzelerin kaldırılmasıydı. Bir de ekstra olarak Küba'yı işgal etmeyeceğine dair güvence istemişlerdi. Amerika'nın morali oldukça bozuldu. Çünkü elindeki büyük bir kozdu ve bunu kaybetmek istemiyordu. Bu bunalımlı günlerden sonra Amerika harika bir haber elde etti. Nitekim Sovyetlerin Küba'ya yerleştirdiği füzeleri ateşlemek için gerekli olan parçalar hala Küba'da değildi. Bu yüzden Amerika NATO ve Birleşmiş Milletler'e hiçbir şey söylemeden Küba'yı deniz ablukasına aldı. 22 Ekim 1962 yılında abluka uygulanmaya başladı. Bu sırada Küba'ya gelen Sovyet gemileri ablukayı aşarsa batırılacağı da cümle aleme duyuruldu. Sovyet lider Kruşçev çıldırdı ve gemilere asla durulmamasını emretti. Bu gerilimi daha da tırmandırdı. Birkaç gün sonra Kruşçev aklını başına topladı ve ABD Başkanı Kennedy'ye bir mektup yazarak ABD'nin Türkiye'deki benzer füzeleri sökmesi halinde Sovyetler Birliği'nin Küba'dakilerini sökeceğini, Türkiye'nin toprak bütünlüğüne ve bağımsızlığına saygı göstereceğini, iç işlerine karışmayacağını ve işgal etmeyeceğini belirtmiş ve Küba'daki füzelerin sökülmesinin karşılığı olarak ABD'nin de aynı güvenceleri Küba açısından vermesi gerektiğini eklemiştir. Başkan Kennedy cevap mektubunda Küba'daki füzeler söküldüğü takdirde Küba'ya karşı uygulanan ablukaya son vereceklerini ve Küba'yı işgal etmeyeceği güvencesini verebileceğini kaydetmiş, ancak Türkiye'deki füzelerin sökülmesi konusunda net bir şey söylememiştir. Kennedy kısa vadeli tedbirlerle uzun süreli tedbirleri birbirlerinden ayırmaktaydı. Nitekim Türkiye'ye füzeler daha önce yerleştirilmişti. Kennedy'nin buradaki ilk hedefi ABD'ye karşı olan tehditleri ortadan kaldırmaktır. Sovyetler bunu kabul etmişti. Lakin daha sonra Amerika Birleşik Devletleri dünyanın nükleer bir savaşta yok olacağını sezmiş olacak ki tek taraflı olarak Türkiye'deki füzeleri kaldırmıştır. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli olay ise bu füzeleri Türk halkının 40 yıl sonra öğrenmesidir. Sonuç olarak Ekim krizi veya füze krizi olarak bilinen bu olayın sonucunda biraz da çelişkili olarak Soğuk Savaş'ın doruk noktasına vardığı bir dönemde yumuşama ve görüşme havası yaratmıştır. Nükleer savaşın eşiğine geldiğini anlayan taraflar bu bunalımdan sonra daha temkinli olacaklardır. NATO üyeleri, daha doğrusu NATO'nun Avrupa kanadı, böyle büyük bir bunalımda kendilerini de tehlikeye atan bir durum olsa dahi görüşlerinin alınmayacağını, ABD'nin tek başına hareket edeceğini anlamışlardır. Aynı zamanda diğer Doğu blok ülkeleri, mesela Çin, krizden sonra uzlaşan Moskova'yı devrime ihanetle suçladı. Sonucunda Kruşçev iktidardan düştü. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler?